Berkay Öğretiyor YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere yapışkan tuşlar nasıl deaktif edilir bunu göstereceğim. Öncelikle hepimizin ortak derdi olan bu yapışkan tuşlardan nasıl kurtulacağınızı gösterdiğim için hakikaten çok mutluyum. Hani kendim yıllardır böyle oyunlar oynarken vesaire bu sorunla çokça kez karşılaşırım ama her seferinde de üşendiğim için gidip bunu nasıl deaktif ederim, nasıl yaparım işte ne bileyim bilsem bile gidip oraya o deaktif etme işlemini yapmam. O yüzden eğer ki sen de bu konudan bezmişsen ve şu anda bu videoyu izliyorsan video bittikten sonrasında bu sorununa çözüm bulacaksın, ona emin olabilirsin. Fazla da bıdı bıdı etmeden hızlıca konuya geçiş yapmak istiyorum. Yapacağın şey çok basit. En başta arama kısmına denetim masası yazacaksın. Denetim masasına giriş yaptıktan sonrasında da burada erişim kolaylığı diye bir yer var. Buraya gireceksin. Buraya girdikten sonrasında erişim kolaylığı merkezi var. Buna tıklayacaksın. Erişim kolaylığı merkezine tıkladıktan sonrasında da azıcık aşağıya kaydırıyorsun ve burada klavye kullanımını kolaylaştır diye bir seçenek var. Buna tıklıyorsun. Tıkladıktan sonrasında da böyle bir yer geliyor karşına. Sonrasında burada görmüş olduğun gibi yapışkan tuşları etkinleştir diye bir yer var burada. Bunun eğer ki tiki sende açıksa buradan bu tiki kaldırabilirsin. Eğer ki yapışkan tuşları deaktif etmek istiyorsan. Bunun tikini kaldırdıktan sonrasında yapışkan tuşları ayarla diyorsun ve daha sonrasında karşına böyle bir yer geliyor. Bu ekran üzerinde yine buradaki yapışkan tuşları etkinleştir seçeneği açıksa bunun tikini kaldırıyorsun. Sonrasında klavye kısa yolu Shift tuşuna 5 kez basıldığında yapışkan tuşları etkinleştir diye bir yer var görmüş olduğun gibi. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musun? Ben Shift tuşuna 5 kez basarsam yapışkan tuşlar aktif oluyor demek. Hep beraber deniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Görmüş olduğun gibi yapışkan tuşlar karşıma geldi. İşte bunun gelmemesi için burayı şöyle bir kapatıyorum öncelikle. Daha sonrasında da şuradaki tiki kaldırıyorum. Sonrasında da uygula diyorum ve ayarlarım bilgisayarıma uygulanıyor. Şimdi test ediyoruz. Tekrardan Shift tuşuna 5 kez basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Görmüş olduğun gibi karşıma şu anda herhangi bir şekilde yapışkan tuş uyarısı gelmedi. Fakat az önce bu uyarı karşımda oluyordu. İşte bu yöntemle birlikte artık karşınıza yapışkan tuşlarla alakalı herhangi bir uyarı gelmeyecek ve bilgisayarınızı rahatça kullanmaya devam edebileceksiniz. Açıkçası hani yıllardır bilgisayar kullanırım. Hiç bu yapışkan tuşlar ne işe yarar, ne yapmak istiyorlar anlamadım. Hiçbir zaman da bu konuyu araştırmadım. Yani mutlaka bir işe yarıyordur ama ben yani oyun oynayan veyahut ne bileyim program kullanan bir insan olarak bugüne kadar herhangi bir şekilde işime yaramadı bu olay. Ama işine yarayan varsa da gerçekten yorumlar kısmına bir yazsın abi. Çok merak ediyorum bu olay ne işe yarıyor. Bugünkü konumuzun da böylelikle sonuna gelmiş olalım. Bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucum var. Destek talebi oluşturmak veyahut insanlara yardım etmek için Discord sunucuma katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.